Arkadaşlar şimdi anne çocuk oldu, ben anne oldum. Hadi gel çocuğum.
Abur cubur istiyorum anne.
Niye? Bir tane mi alacaksın?
Çünkü bir sürü abur cubur alacağım.
Hayır.
Şeker istiyorum.
Niye?
Abur cubur istiyorum anne.
Tamam, hepsini alalım kızım.
Hepsini mi alacağız? Yaşasın.
Hangisini alacaksın?
Şimdi bakalım ne alacağım.
Kruvasan alacaksın ha.
Anne bir dakika bakacağım şimdi.
Şunu almak istiyorsan ha.
Yok anne onu istemiyorum. Ben şunlardan istiyorum.
Hangisinden? Hangisini istiyorsun?
Anne bakayım şöyle bir. Anneciğim bakayım şöyle. Ne alacağız bakalım. Gel anne şöyle gezelim bakalım hepsine.
Dur, sana güzel bir şey alacağım, gel. Gel benim.
Ha, anne ondan istiyorum iki tane. Tamam mı?
Tamam.
Anneciğim bu tarafa gel. Ondan istiyorum anneciğim, tamam. Bu tarafa geçelim anne.
Hadi dur.
Annem bu tarafa geçelim.
Dur. Ben bunu istiyorum. Tamam, ben bunu istiyorum.
Onu istemiyorum anneciğim. Onu istemiyorum anneciğim lütfen. Onu istemiyorum anneciğim.
Bir tane de bana pembe al. Hadi gel. Gel benimle.
Ama anne benim dediğim olacak.
Aa, kızım birazcık da benim dediğim olsun.
Benim dediğim olacak anne. İstemiyorum ondan.
İstiyorsun.
Anne bir gelir misin?
Ne oldu?
Gelir misin? Şuraya bakalım.
Gel sen kruvasan al gel.
Aa evet, iki tane kruvasan istiyorum.
Tamam.
Anne başka ne alacağız?
Hadi gel kızım ama.
Ama anne sen beni hiç dinlemiyorsun ki. Ben başka şeyler istiyorum. <laughs> Anne lütfen.
Sus. Çok hayır. Ben yiyeceğim hepsini.
Anne buralara bakalım. Gel anne şuraya bakalım bir.
Ne oldu?
Cipslere bakalım.
Dur.
İçecek bakalım.
Tamam. Tamam kuzum da.
Tamam, limonata istiyorum. O limonata mı?
Evet.
İki tane mi alacaksın?
Yok.
Bir tane mi? Bir tane daha al istersen anne.
Niye?
Arkadaşıma da alacağım çünkü.
Tamam. Arkadaşım da olsun.
Anne.
Ne oldu?
Anne bir dakika bekle anne ya. Bakıyorum anne.
Susacaksın.
Bak bak bu tarafa gel anne. Bu tarafa gel.
Tamam kızım, ne oldu?
Ama anne ben seni hep dinliyorum ama sen beni hiç dinlemiyorsun.
Tamam, bunu mu al?
Yok bakacağım. Gel bu tarafa bakalım tekrar.
Ben bunu alacağım.
Yok bu tarafa bakalım.
Alacağım.
Anne onu istemiyorum ama benim istediğim istemediğim şeyleri alıyorsun.
Aa, olmaz, tamam hadi gel.
Onu koy anne. Onu koy, istemiyorum anneciğim lütfen.
Anne, anne gel.
Şunu alacağım ben.
Anne gel, bir şey göstereceğim sana. Çok güzel bir şey buldum ben.
Ne bu?
Şeker istiyorum, lollipop istiyorum. Onlardan var mı?
Lollipop ne?
Aa, anne.
Ne oldu?
Şunu istiyorum.
Hangisinden?
Ne o? Sakız hediyeli kutu istiyorum şundan. Şunu alalım bir tane.
Tamam.
Tamam. Bir tane, bir tane.
Arkadaşlarım da var. Hayır.
Arkadaşımı almayacağım ondan. Onu evde açacağım anneciğim. Onu evde atacağım ben. Bir tane alacağım.
Hı hı. Ben bunu da alayım kızım bak.
Bak şundan da istiyorum.
Kızım bak.
Şunlardan.
Bak kızım ne oldu bak. Tamam hadi.
Şundan da istiyorum anne.
Bu?
Ha, bonibon istiyorum. Onu istemiyorum. Sakız aldık.
Tamam. Nasıl yapacağım?
Şurada. Şurada anneciğim. Bonibon istiyorum. Bonibon alalım hadi. Hadi bonibon al.
Nasıl? Hadi.
Anneciğim bonibonlar nerede?
Hiç bilmiyorum kızım.
Gel bakalım. Anne bekle. Bekle anne. Bonibon bakıyorum ama yok.
Dur.
Ha şurada var anne. Şunu alalım.
Hadi. Tamam hadi koy sepete.
Şunu da alalım.
Tamam hadi. Kızım kasaya gidelim gel.
Aa, bir şey daha başka bakmayacağız mı?
Bakacağız. İstediğin olsun hadi.
Hadi başka bakalım. Şöyle gezelim birazcık anne markette. Olur mu? Ne kadar bir şeyler aldık? Oo, çok güzel şeyler aldı annem bana.
Al. Dur.
Bugün ödül aldı.
Çekil.
Ödül yaptı annem bana.
Tamam ben sana bunlardan ayayım mı? Ayayım mı ikisini de?
Al. Al anneciğim. Aa, annem bugün çok cömert. Her şeyi alıyor bana. Çok mutlu oldum.
Bunu?
Yok onu istemiyorum anneciğim.
Hangisini istiyorsun?
Bir tane de baharatlı çubuk kraker alalım anne.
Ama olmaz.
Bir tane al anne. Olmaz mı?
Aa bak en sevdiğim.
Tamam anne, ondan alalım.
Bu acı çok güzel.
Tamam.
Şimdi alacağız.
Şimdi gezelim böyle bakalım başka bir şeylere.
Kruvasan var mı?
Aldık kruvasan anne.
Bir tane var mı?
Aldık anne. Onu yiyeceğim birazdan. Hadi gel bu tarafa gezelim şimdi anne biraz daha.
Birazdan yemeyecek mi? Tamam hadi kızım kasaya gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Hadi. Hadi gel kızım. Sen çikolatalı süt alayım mı?
Hadi kasaya gidelim. Kakaolu süt mü?
Hı hı, iki tane.
Tamam al bana. Ama limonata aldık. Kakaolu süte gerek yok anne.
Hayır.
Evet.
Hayır. Ben kızım şundan alayım.
Aa, annem bana her şeyi alıyor.
Bir de hot buyur. Ne yapacağız?
Şimdi ne yapalım? Kasaya mı gidelim?
Kasaya.
Tamam.
Direkt kasa. Sana bugün çok güzel şey aldım değil mi?
Evet çok çok şey aldım bana bugün.
Bir sürü şey.
Tamam. Arkadaşlar annem bana çok şey aldı. Şimdi kapatıyorum. Bay bay.